<clears throat> Bir de şöyle bir mantık var. Yani biz kura toplum olarak da çok farklı bakmaya başladık. Yani farklı bakmış açımdan kastım şu.
Ne?
Kur işte 30 lira olur mu? O 3 lira daha üstüne koyalım. 3 lira değil. Yüzde kaç hareket ediyor? Buna bakacağız. Yani seneyi 30'da bitirdik. Gelecek yıl sonunda 40 lira olur mu? 10 lira daha mı yükselecek? Dolar 40 olur mu? Doların 30 liradan 40 liraya gitmesi %33. %33'lük bir hareket. %35 enflasyon beklenen bir ülkede, yani %35, %40 enflasyon beklenen bir ülkede çok bir rakam değil. Yani biz birden 2 olduğunda 1 lira arttı diye şey yapmadık. Yani %100 arttı. 2 iken 4 oldu, %100 arttı. 4 iken 8 oldu, %100 arttı. 8 iken 16 oldu, %100 arttı. 16 iken işte 26 oldu. Bu sefer %60 arttı. Yani şimdi %10 artması, %30 artması vatandaş şaşırtmamalı.
Peki.
Yani dolara bakarken öyle şeye bakmamak lazım. Ya 3 lira arttı, 5 lira arttı değil. Yüzde kaç arttı? Yani hesabı kitabı buna göre yapmak lazım.
Hı hı.
Buradan bakınca da hani sene sonu 30 çok hani OVP de zaten bunu işaret ediyor.
Peki.
Zaten sürpriz olmasın.
Kimseye sürpriz olmasın diyorsun. Eurobondlar seçimden beri hiç hareketlenmedi demiş Şükret Bey. CDS 400 altına geriledi ama Eurobondlar yerinde sayıyor demiş.
Yani çok takip ettiğim piyasa değil ama yerinde saydığını da düşünmüyorum. Yani bir dönem Eurobondlarda seçimden önce, yani geçen senenin sonu falan 12 ile 13 ile Eurobondlar vardı yani şey olarak. Mesela İBB'nin ben hatırlıyorum 13 ile falan Eurobondu vardı.
Hı hı.
İşlem göre %13 yıllık getiriye tekabül eder. Diğer şirketlerde 11'ler, 12'ler, 10'lar, yani bu rakamlar vardı.
Hı hı.
Son zamanlardaki şeylere bakmadım. Yani işlem yaptığım bir yerde değil. Ama ben o risk primindeki düşüşün o tarafı da değiştirdiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani çünkü mesela şeylerde bile onu çok net gördük. Mesela bankaların sendikasyonları yani 11'lerle, onlarla 11'lerle sendikasyonlar sağlanıyordu.
Evet.
Mesela yakın dönemde hani 9,5'lar falan duyuyoruz. Hatta Arçelik yanlış hatırlamıyorsam 8,5'la bu sendikasyonu sağladı. Yani oradaki düşüşler Eurobondlara da yansımıştır ama bir süredir 370 civarında bir CDS var. 3 aşağı 5 yukarı. Hani birkaç aydır hani o bölgede sıkıştı diyebilirim sadece.
Hı hı.
Ama seçim öncesine göre daha iyidir yani orası.